Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün e, açılış kutusu, e, ürün açılış kutusu değil. Bu böyle bir videoyu herhalde ilk defa göreceksiniz. Salomon X A Pro üç D. O ayakkabımız iki bin on altı yılında üretilmiş. Sahibi e, bugüne kadar e, sağlıkla giymiş, parçalamış. Bazı detayları sizlere açıklayacağım. Şimdi bu ayakkabının tabanını söküyoruz. Bu şekilde. Goratex bir ayakkabı. Goratex nedir diyeceksiniz. Goratex'i çıkarıyorum bakın. Goratex bu. Fakat zamanla delinen kısımlara tamirci arkadaşlarımız ellerinden geldiğince tamir yapıyorlar. Fakat böyle bir malzemeye dikiş asılmayacağını, yama vurulmayacağını bilmiyorlar. Söktüğüm parçaları gösteriyorum size. Bakın. Bu parçaları ben Goratex'in üzerinden söktüm. Bunlar uygun tamir değil. Bu Goratex'i şimdi tamir edeceğiz. Bu ayakkabının üzerini değiştirdikten sonra tekrar içine yerleştireceğiz. Orijinalliğini bozmamış olacağız. Fakat tabii ki buralardan e, su kaçırmaması için de elimizden geldiğince gayret edeceğiz. İçinde ne var? Goratex'ten sonra ayakkabının içindeki malzeme bu. Bir keçe. Bu keçe altında kumaş. Bu kumaş da elbette su geçirmez özelliği var. Goratex'e destek. Gördüğünüz gibi bunların hepsini yeniden oluşturacağız. Orijinal değil ama orijinale yakın. Bu şekilde. Şu da genel görünümü. Parçaları. Bu ayakkabıyı tamamen dağıtacağım. Bu da aynı şekilde tekrar gösteriyorum. Ayakkabının genel duruş hali bu. Üç kısmı plastik. Bakın. Goratex malzeme bu. Bu kıymetli bir malzeme. Ayakkabıcı arkadaşlardan istirham ediyoruz. Bunları yaparken lütfen Goratex olduğuna dikkat edin. Bakın böyle bir tamir olur mu Allah aşkınıza? Bakın çeviriyorum. Kimseyi yermek veyahut kötülemek haşa haddim değil. Ama bakar mısınız ya?
Bu Goratex kumaşa bu reva mı? Şuradan alacağımız üç beş kuruş bizi kurtaracak mı? Vicdanen rahat mıyız? Bakar mısınız? Şu ilaca bakın. Sözün kısası, gördüğünüz gibi ben bu ayakkabıyı yeniden yapacağım. Sayfamda bitmiş halini yayınlayacağım. Instagram spor ayakkabı tamircisi sayfamda bitmiş örneklerini görebilirsiniz. Meslekten emekli oldum. Bu işi hobi olarak yapıyorum. Herhangi bir ticarethanem yok. Mesleğimi sevdiğim için bu işle uğraşmaktayım. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sayfama destek olursanız sevinirim. Abone olup bildirim butonunu açarsanız sevinirim.